Duyuyor musun müziği? Düğün dediler de sadece bir müziği var. Merhabalar. Ne zahmet ettiniz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Çok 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 teşekkür ederim. Sağ olun. Hayır! Ablam dikenli kısmını şey yapın. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ ol. Ya! Ne zahmet ettiniz canım. Aman ama helvalar mı? Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Oo! Çok çok teşekkür ederim. Yalnız o hoşaftan anlamıyorum ben. Anlasam canını sağ olsun. Beni karşılamak için ne lüzum var bu kadar zahmete, aşk olsun. Beni mi arıyordunuz?
Evet. Evet.
Buradayım ablam. Sağ olun. Buradan nereye? Sen de sağ ol. Yalnız o dikeni batırdın benim evime. Ya gülü seviyorum da hani has diye dikenini sokmak zorunda değildin. Altın dişlim. Bir tane kalmış gerçi de. Nereye böyle?
Oğlan evine.
Bunlar damadın.
Evet.
Ha, dikenleri kamufle edilmiş olan damadın, buyur. Biz de havalara girdik. Şu ya! Dikenliler benim. Niye gidiyorsunuz? Siz gelin?
Evet.
Gelin misiniz?
Evet.
Kız. Allah nazarlardan saklasın maşallah. Hem tipinizi hem de şununla kamufle edin. Maşallah maşallah maşallah. Benim bildiğim damatlar gelinlerin peşinden koşum koşum koşarlar. Niye gidiyorsunuz oğlan evine siz?
Adettendir gidiyoruz.
Kız da oğlanın evine gidiyor.
Evet.
Niye?
Sonra onlar bize gelecek.
Ne yapıyorsunuz?
Yemek.
Sen mi yaptın yemekleri?
Evet.
Adet o mudur?
Evet.
Kız önce bir yemeklerini bir görelim bakalım. Beğenirsek alacağız gibi mi? Hepsini siz mi yaptınız ciddi ciddi?
Evet.
Bizzat kendi el cihazınızla.
Evet.
İsminizi bağışlarsanız.
Ülkü.
Oğlanın adı?
Mustafa.
Mustafa. Mustafa'nın annesi babası mı bunları?
Evet.
Maşallah. Sol kolda bir ikinci el otomobil, sağ kolda bir ikinci el otomobil. Sağ kolla sol kol birleştiği zaman sıfır otomobil. Biraz üste çıktık mı daha? Oldu mu size oturma odası, yatak odası, bütün çeyizlik? Vallahi kıymışlar paraya. Niye gidiyorsunuz oğlan evine yemek götürüyorsunuz? Onlar yemek yapamıyorlar mı?
Yok, yapıyorlar da adettendir. Bir takım gelir yemek.
Kız oğlanın evine yemek götürüyor.
Evet.
Bizzat kendi şahsen.
Evet.
Buyurun. Eskiköy yeni adet de değil ama yeni bir adetle tanışmış olduk. Gelin kız oğlanın evine yemek götürüyor. Beğenmezse çiçekler kafasında paralanacaktı ama işte hoşaftan anlamayan sunucu çiçekleri maalesef toplarım ben.
Beğenir.
Sağ olun, sağ olun.
Damat Mustafa, sen ne ballı bir adamsın ki kız sana kendi el cihazıyla çiçek getirmiş.
Buyurun. Evet. Evet. Teşekkür ederim.
Havalara girme. Henüz kız tarafıyım. Daha kimin tarafından olacağım belli değil.
Tamam.
Bunu bahşişler belirleyecek.
Tamam. <laughs> Baş.
Hangi taraftan daha yüksek götürüyorsak parsayı o taraftan olma niyetimiz var.
Tamam o zaman.
Siz çiçeği verirken bir şey söylemeyecek misiniz? Lambert diye veriyor musunuz çiçeği?
Söyledim ya.
Mustafa'cığım bu çiçekler memleket ki Isparta gül memleketi yani.
Evet.
Bu gülleri seni düşünerek topladım. Al, dikenler eline batmasın. Kurban olun.
Söyledim ya.
Ne dediniz?
Aynısında. <laughs>
Yo, armut affedersin lambert diye verdin çocuğun eline. Bir daha verir misiniz güzel tümcelerle? Bakalım gelin, ki bunu da ilk defa görüyorum. Gelin damada çiçek veriyor. Damadın havam havam şişim şişimini de anlamak mümkün. Ne bulunmaz Hint kumaşlarınız varmış sizin be.
Evet öyledir. Öyledir bizim burada.
Tanıştırtayım. Bombay malı damat. Hint kumaşından. Simli. Hakikaten simli ama. <laughs> Buyurunuz bakalım ne diyeceksiniz.
Buyur aşkım, bunlar senin için topladım.
Oh.
Teşekkür ediyorum.
Oh. Buyur aşkım, bunlar senin.
Evet.
Gibi. Evet, böyle havalara şimdiden girme. Teşekkür ederim. Yuh!
Ben de teşekkür ederim aşkım dedim.
Valide Hanım nerede?
Geldim gelmiyor.
Kaynana.
Evet.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Siz bu oğlanın babasına çiçek verdiniz mi?
Evet.
Aşkım dediniz mi?
Tabii ki.
Ciddi ciddi.
<laughs> Bizim buralarda öyledir.
Beyefendi ne dedi?
O da aynı şekilde cevap vermiştir.
Teşekkür ederim aşkım mı dedi? Oğlum Mustafa, aşkım öyle mi denir? Teşekkür ederim aşkım. Rica ederim aşkım. Aşkım ya. Bırak kıraathane ağzıyla değil. Düzgün bir teşekkür et.
Tamam. Teşekkür ederim bir tanem. Oldu?
Sen var ya paso benim lafları çalıyorsun ha.
Yok.
Ciddi söylüyorum. Yemekleri kime takdim edeceğiz?
Buraya yiyecekler.
Niye? Mustafa mı yiyecek hepsini?
Hayır, arkadaşları.
Olmaz. Kız kendi el cihazıyla yapmış bir tane.
<laughs> Teşekkür ederim canım.
Bana ne teşekkür ediyorum. Elimi bile değmedim ya. Yaktım ben şeyi. Helvayı kavurayım dedim, beceremedim. Dibini tutturmuşum ben onu.
Öyle önemli değil.
Bütün yemekleri sıradan getirelim lütfen. Tek tek. Hepsinin tadına bir bak bakalım. Çatal yok, kusura bakma artık iptidai metotla. Dayayın ağzına damadın.
Yağı da dökülecek şimdi böyle.
Sana ne ayol dökülsün ya.
Niye üstümüz batacak?
Siz nesi oluyorsunuz gelin hanımın?
Komşu.
Komşu, çenebaz komşu.
Öyle.
Merak. Haberiniz Allah...
Daha bir şey bile konuşmadım ki.
Belli ama belli. Duruşta zaten meymenet. Siz Allah bilir köy Mustafa ile Ülkü'nün aşkını sizden duydu.
Dökeceğim ya.
Muhbiri bulduk. Ülkü'yü gördüm, Mustafa ile konuşuyormuş. Ülkü'yü gördüm. Sana söylemez ama değil mi? Ülkü'yü gördüm, Mustafa ile konuşuyor. Haberin var mı senin?
Yok.
Aa.
Ama ben nasıl haberim olsun, ben bunun yengesiyim.
En son senin haberin mi oldu?
En son benim haberim oldu.
Niye? İsim neydi sizin?
Beni bir atlatsalardı. <laughs> Serap.
Efendim?
Serap.
Serap söylemedim sana.
Söyle.
Seni atlamış orada.
Ben değilim, öyle biri değilim.
Bu ne? Bunun adı?
Çorba. <laughs> Ne dedi? Çorba dedim.
Sıkıysa kötü de. Buyurunuz. Sıradaki. Buna kaşığa gerek yok. Direkt yumuluyorsun. Kuzuyu da sen mi kestin Ülkü?
Evet.
O da güzel. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
O da ya teşekkür ederim. Yok ye.
Yedim.
Yiyecek, hayır yiyeceksin. Sabahlara kadar uğraşmış. Aç bakayım ağzını. Aç ağzını. Aç ağzını. Aç ağzını. Aç. Aç. Bak. Allah'tan ufak çocuk var, tecrübeliyim. Tut ellerini annesi. Tut elini. Tut elini. Aç ağzını. Beğenmedin mi? Götür ablam onu bir daha yapsın. Beğenmedi çocuk. Şimdi bir Yusuf demeni rica edeceğim. Hemen.
Yusuf.
Güzel. Hakikaten tane tane olmuş. Buyursunlar. Bundan işte ben anlamıyorum be abla be. Hoşaf. Aç bakayım ağzını. Şimdi siz geri mi dönüyorsunuz?
Hayır.
Niye?
Sakız, şeker, kolonya bir şeyler alacağız. Sonra döneceğiz.
Sen kalk, kalk lokantayı buraya yığ, karşılığında sakız. Başka? Kolonya.
Evet, şeker.
Kolonyanın fıçısıyla seni yıkasalar hakkını ödeyemezler. İyi gelin bulmuşsun annem.
Allah geçinden
Evet, iyi gelin buldum.
Hakikaten iyi bir.
versin.
Evet.
Siz mi buldunuz? Bu oğlan kendi mi buldu?
Oğlan kendi buldu, biz de bulduk.
Ana baba sözü dinlemezler sizi. Eskiden bunlar böyle miydi? Gider seçerdin bir kız, gıkı çıkmazdı. Şimdi?
<laughs> Evet, şimdi zaman değişti tabii.
Hepsi ortada.
Bu nedir? Nikah şekeri. Bu adet var mı eskiden? Var mıydı nikah şekeri?
Yok, şimdi eskiyle yeniyi karıştırıyoruz artık.
Hı. Bir de böyle yazım yazım yazarlar ya.
Yok, yazı yok. Hatıra olsun diye arkadaşlarını aldım.
Mustafa Allah belanı versin Füsun.
Onu bilmiyorum artık. Arada karışmış herhalde.
Nerede karışmış ya? Senin adın Mustafa değil mi?
Yok.
Ne yazıyor burada? Bana bunu yapmayacaktın Mustafa.
Şeker de sırada karışık olmuş herhalde.
Hı?
Şekerci de diyorum.
İçine de fare zehri koymuş ama.
Olabilir yani.
Bir de arsızlar vardır ya, görümcem içinde alayım diye. Arsız arsız alırlar. Buyurun gelin hanım. Al istemediğin kadar sakız al. Al o kadar yemeğin üzerine 3-5 tane sakıza fit olmuşsun. Baştan kaybetmişsin sen ama. Ne de olsa Isparta gelini. Süsü ne olacak? Az bir dönebilir misiniz ülke hanım? Öbür taraf. Isparta. Öyle olmaz. Öyle. Al, al hepsini. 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 Kolonya ile yıkasak karşılamaz. Avuç avuç, avuç avuç ülkü. Abla nereye gidiyoruz?
Kız evine.
Kız evine mi? Kız evi az önce buradaydı, oğlan evine geldik. Niye bir daha kız evine gidiyorsun?
Adettir. Bunları kız evine götürüyoruz.
Bunları kim yaptı?
Oğlan evi.
Bu düğün bitmez. Kız evi oğlan evine yemek getiriyor, oğlan evi kız evine yemek götürüyor. Herkes kendi evinde otursa paşa paşa yemeğini yese bu kadar insan bu kadar yolu yürümeyecek, eziyette olmayacak. Onlar ama siz daha çok şey götürüyorsunuz.
Evet, bizim burada adettir.
Racon mudur?
<laughs> Evet.
Oğlan tarafı daha fazla şey mi yapar?
Oğlan evi daha fazla götürür.
Ev baklavası cevizli. Siz ne yaptınız? Aa bayılırım. Fırında terlik. En sevdiğim yemeklerden. Tam pişmemiş ama bu. Az daha bayat. Siz?
Su böreği. Su böreği.
Su böreği. Neyse bozmayayım şimdi hadi. Siz? Almış bakkaldan. Süslenmesini biliyorsun. Yapsaydın bir tane kurabiye. Hazır bakkal şeyi götürüyor. Rezil edeceğiz kız evini, Allah muhafaza. Yettim, yettim, yettim. Biraz koptuk ekipten ama. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin, hoş geldin oğlum, hoş geldin. Çok sağ ol, çok sağ ol oğlum.
Anam garip anam, yiğit anam.
Evet, sağ ol.
Elleri kınalı, gözleri ceylan bakışlı.
Hı. Çok sağ ol oğlum.
Sürmeli anam benim.
Ben sana her zaman bakarım oğlum, her zaman.
Soğuk bir ayran getirin. Atım da bir sulansın.
<laughs>
Hoş bulduk, hoş bulduk. Siz kızın, gelin hanımın, ülkünün ninesi.
Ninesiyim ben, ninesi, ninesi. Babaannesi.
Babaannesi.
He.
Yani ülkünün annesinin kaynanası.
He.
Torun gidiyor.
Gidiyor, gel ne diyorsun sağlığına.
İnşallah.
İnşallah. Allah başını güldürsün.
Amin, amin, amin. Oğlan tarafı yemek getirdi.
Hı, kız tarafı.
O da olur. Yok.
Öyle mi? Hı, ha.
Siz ne tarafı?
Biz oğlan tarafıyız.
Emin misin?
Evet.
Bak karışıklık olmasın.
Emin değilim ama biz oğlan tarafıyız.
İstanbul trafiği gibi bir oradan bir buradan ana arterler tıkandı.
Oğlan tarafı size yemek getirdi. Sizinkiler de onlara götürdü.
Götürdü.
Niye birbirinize gönderiyor? Oturup evinizde yesenize.
Adetimiz öyle olduğu için yapıyoruz.
Yazık değil mi bu kadıncağıza?
Hiç sorma Şoray Bey, bekliyorum.
2 tonu taşıyor orada yukarıda. Üstelik terlik pişmemiş. Al çiğ. Fırını güzel olur onun. Ben sana dedim yağlı yapmayın dedim onu.
Ya ben de söyledim ama yağlı yaptılar.
Sen dinlemiyorlar anam, dinlemiyorlar.
Evet, dinlemiyorlar ki.
Sonra şu kadıncağıza yazık değil mi? Gel annem. Gel.
Hadi oğlum gidin.
Gidelim, gidelim.
Nereye?
Ya düğün olsun sana.
İstanbul'a. Ha tamam.
Gökte düğün var, merdiven şurada, gidelim.
Ha. Gidelim oğlum.
İşte abicim yani.
Göğe uçağdan uçalım.
Hanımlara demişler ki gökyüzünde düğün var, merdiven nerede demişler. Gel annem hemen şurada çıkarıvereyim.
Nerede lan?
Oğlum nerede lan diyor.
Ya
Bu yaşta düğün düğün dolaşıyorsun be annem be.
oğlum tabii ben kaç yaşındayım daha tabii.
Düğün ne işe yarar? Bir çifti.
Ya şenlik şenlik.
Hayır hayır. Konu komşunun sıkıntısını almak için bütün bu aktiviteler. Hadi kız tarafına gidelim. Ne? Eli boş gitmez, yemekle gidelim. Onlar bize geldi, ayıp olmasın. Hadi, sizin isim neydi?
İsmine Zohran.
İsmine sonra bizim dedikodumuzu yapar. Kız tarafı oğlan tarafına götürmedi diye. Doğru mu?
Ben oğlan tarafıyım.
Karar ver canım, sen de orada da kız tarafıyım diyordun.
Tabii hem kız tarafı gelin alacağız, oğlan tarafıyım.
Hadi buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.